Elif, odasında yeni sihirli kalemini deniyordu. Kalem parlıyordu. Bir ejderha çizdi ve çizdiği ejderha canlanıp uçmaya başladı. Parlak, pencereden dışarı süzüldü. Elif onu takip etmek zorunda kaldı. Parkta bir top canlandı ve havada süzülüyordu. Çocuklar şaşırdı. Bir kedi çizimi de canlanıp ağaca tırmandı, karmaşa yarattı. Elif, yanlışlıkla çizdiklerinin canlandığını anladı ve endişelendi. Bir yaşlı adam Elif'e dürüstlüğün büyüsünden bahsetti. Elif, yaptığı yanlışları itiraf etmeye karar verdi ve bir plan yaptı. Kalemiyle çizdiği her şeyi nazikçe geri sayfasında kayboldu. Elif artık çizimlerini daha dikkatli kullanıyor, dürüstlüğü öğrendi.